Nova Prospekt'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord, yani Can Yavuz arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten. Özel arazidir, girilmez yazıyor. Geç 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 geç, takacağım geç.
Sen yerine.
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Oğlum burada bir şey mi var? Hiçbir fikrim yok. İnleme sesi geliyor Allah. Bu boru hareket etti daha demin. Elim ayağıma dolaştı. Oraya yaklaşmayacağım. Bu da hareket ediyor. Onları sikeyim! Onları sikeyim! O gördüğümüz şey bir insan olabilir. Bir cin olabilir. Beden olabilir.
Bir şey mi geçti şuradan? Tekrar yapmış abi, bak tüylerim diken diken abi. Aa! Can!
Anlık ödüm koptu amına koyayım. Sana geldiler kardeşim anladığım kadarıyla.
Lan Can tutsana çocuğu amına. Dolap sallanıyor lan.
Onun sikim her şey sallanıyor.
Ne oldu? Biz kapı açıldı amına koyayım.
Bu döktüğümüz kurşun, bunu yastığın içine koyuyorsun, yünlerin arasına koyuyorsun ve artık kötü kötü rüyalar görmüyorsun. Kesinlikle girmek yasaktır tabelası. Bunu sonuçta buraya gelip biz koymadık. Çatışma mı çıktı lan?
Girme, tuzak var ya.
Ama buraya girmek komple yasak ve biz girdik. Hadi.
Lan koş! Lan koş!
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir vakayı incelemek üzere Tirebolu'dayız. Girelim. Umarım bu videoda güzel şeyler yaşarız arkadaşlar.
Dokunma, dokunma, dokunma. Nefesim dondu.
Allah'ın selamıyla geldik. Niyetimiz çalmak, çırpmak, zarar vermek değil. Sadece çekim yapıp gideceğiz. İnsanoğlunu bilgilendirmek.
Ne bu?
Tuvaletin kaç yıllık tuvalet bunlar biliyor musun? En az 50 yıllık var bu tuvaletler. Tarih dersinde böyle şeyler.
Oğlum nasıl bir yer buraya? Şuna baksana Can. Ayna.
Aynı olduğuna emin misin?
Görüyorum az bir şey <laughs> yansıyor.
Ben sana manzaraya bakmak için geldim. Böyle bir yer varmış.
Can bir şey var.
Allah'ın avradını sikeyim.
Beni bekle.
Aa! Elim kesildi. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ ayakla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Oraya kusmuştum. Affedersin. Oraya bakma sakın. Hadi hadi.
Dur dur dur.
Önce çantayı koy içeri. Hah, aynen aynen aynen. Çabuk! Gir gir gir.
Dikkat.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Hayat yarasa var. Kameraya şarj etmek.